Tanrı Beni Görüyor mu? Sayfanın kenarında notlar alarak kitap okuyan bir öğrenci. Birinin kendini izlediği korkusuna kapıldı. Gerilim insanın zihnini bulandırır. Bunu biliyordu. Avuçlarını terleten kurşun kalemi, topladığı saçlarının ortasına sokarak nefesini tuttu. Çıt yok. Zaman zaman ahşap eşyaları kemiren tahta kurularının çıkardığı çıtırtılar dışında en ufak bir ses duyulmuyordu. Belki korkusu geçer diye ne kadar böyle okuduğunu düşünmeye başladı. Sonra pencereden dışarıya, karanlık gökyüzüne, geceye, gecenin koynunu süsleyen yıldızlara baktı. Keşke adlarını bilseydim diye geçirdi içinden. Çünkü adını bilmeksizin takım yıldızlar görülemez. Birisi söylemişti. Bir sigara yaktı gizlice, içini ısıtmanın en kolay yolu. Derin nefesler aldı. Pencerenin kenarından büyümeye başlayıp karanlığa doğru kaybolan dünya üzerinde yalnız başınaydı. Bu durum gerçekleşmiş gibi korktu. Kilimin desenlerine anlamlar vermeye çalışarak birilerini anımsamaya çalıştı boş yere. Kimsenin yüzünü canlandıramadı. Birinin kendini izlediği korkusuna kapıldı. Oysa evde kimse yoktu. Saçlarını gevşeterek dağıldı. Gerilim insanın zihnini bulandırır. Bunu biliyordu. Avuçlarını terleten kurşun kalemi topladığı saçlarının ortasına sokarak nefesini tuttu. Çıt yok. Zaman zaman ahşap eşyaları kemiren tahta kurularının çıkardığı çıtırtılar dışında en ufak bir ses duyulmuyordu. Bu anı daha önce yaşamış gibi olduğunu fark etti. Nasıl olabilirdi ki? Sanki bir dizgi hatası olmuştu da aynı satırlar, aynı cümleler yinelenmişti gibi. Eğer bir kitapsa bu, kim okuyabilir acaba diye kendine sordu. Ya da daha derin bir şeyler sormak istedi. Fakat elinden bu kadarı geliyordu. Gökyüzünde saçılmış yıldızların bilmediği bir dilin harfleri olduğunu hissetti. Bedenindeki benler gibi. Keşke okumasını bilseydi. Oku. Boğazında bir şeyler düğümlendi sanki. Sanki ses çıkarabilse henüz bilmediği anlamları sökmeye başlayacak. O harflerin, sözcüklerin sırrı bilinir olacaktı. Bir sigara yaktı gizlice. İçini ısıtmanın en kolay yolu. Derin nefesler aldı.
Ya gerçekten kimse yoksa? Bu dünyanın üzerine hiç kimse kalmamışsa? Pencereden giren ani bir rüzgar dağınık saçlarını yalayıp evin içinde yok oldu. Meğer kalemiyle saçlarını toplamıştı. Gülümsedi. Birisinin kendini izlediği düşüncesi eğlendirici gelmeye başladı şimdi. Saçlarını rüzgarda dağıtmaya başlamış, pencereden dünyaya doğru eğilmiş bir kız. Genç bir kadın. Tuhaf. Yıldızı göğü biraz daha fazla görebilmek için daha fazla eğildi. Ağrı verici bir duruş ve ağrıyla birlikte doğan korkunç bir düşünce. Ya ben yoksam? Burada yok olsam ne fark eder ki? Kim farkına varır ki? Aklına kimse gelmedi. Sonra yine gözetlendiği duygusu. Garip bir biçimde yukarıdan bir yerde kendisine bakıldığını hissediyor. Düşmanca bakış değil, tam tersine ısıtan, şefkat dolu bir bakış. Sevginin bakışı, sevgilinin bakışı gibi. Bir annenin bakışı gibi, bir yazarın yarattığı kahramanın baktığı gibi. Güneş doğmuş gibi, oysa yıldızlardan başka bir şey yoktu yukarıda. Sonra hiç tanıdık olmayan bir düşünce belirdi zihninde. Acaba şu anda Tanrı beni görüyor mudur? Bana bakıyor mudur? Başının üzerinde büyüyen karanlık dünyanın sadece bu bakışın sonucu olduğunu hayal edemiyordu. Dile dökemiyordu. Fakat hissediyordu. Yukarıda bir yerlerde bir gözün onu izlediğine artık öylesine emindi ki başka bir türlüsü olabilir mi? Bir an için beni unutsa var olmayı sürdürebilemem ki. Bir an için beni unutsa var olmayı sürdüremem ki. Düşünce o kadar heyecan vericiydi ve korkmayı unuttu. Gerginliği geçti. Sanki kuş tüyü bir yataktaydı. Ne ağrı ne sızı, tabii ya, diyordu. Kendi kendine, eğer ben buradaysam, gerçekten varsam, Tanrı da var ve beni görüyor. Gördüğü için buradayım. Eğer Tanrı yoksa ben de yokum. Tanrı'nın yokluğunun yanında benim yokluğumun ne önemi olabilir? İçi sevinçle doldu. Şarkı söylemek istiyordu. Yalnız olmadığı için o kadar mutluydu ki bir süredir pencerede olmadığını fark etmiyordu. Betona çarparken çıkan sesi bile duymamıştı.